Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar.
Yüreğiniz güzelliklerle dolsun. Bizim yüreğimiz de güzelliklerle dolmuş. Kadir'imin kalbi dolmuş, taşmış.
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Salzburg'a doğru gidiyoruz.
<laughs> Neye gidiyoruz?
Merkeze ineceğiz, merkeze.
Nereye gidiyoruz acaba?
İşte bir yüzük alalım diyoruz. Bir yüzük bakacağız.
<laughs> Evet.
Onu kesinlikle alak. Çünkü evlilik teklifine az kaldı. Ha hiç demedim bile yüzük ne için. Haftaya inşallah evlilik teklifim var Viyana'da.
Evet.
Bakalım daha dekorasyon falan yeri falan. Aslında güzel bir yer bulduk da.
Bakalım, daha arayış içindeyiz.
He, daha bir gitgellerin arasındayız. Ama Viyana'da kesin olacak. Çünkü başka zamanımız olmuyor.
Başka zaman yok. Çünkü o zaman var aslında ama araya oruç giriyor.
Aynen Ramazan ayı giriyor bir ay boyunca da Ramazan ayı zaten.
Orada da olmaz yani teklif falan da Ramazan ayında.
He, o olmaz bile. O terse düşüyor işte bizim için.
Ya herkes için sıkıntı, oruçlu oluyorlar. Nasıl olacak ki? Herkesin kafası ağrıyor.
Aynen. Bir de aç oluyor insan değil mi?
Modumuz olmaz. <laughs> Aynen. Evet.
En iyisi oruçtan önce şey yapar. Bitti.
O kadar kararsız ki bir Salzburg dedik, yok bir bura dedik, yok bir bura dedik.
Eyvallah ya. Yok bir daha başı dedik.
Ondan sonra bir dağ evinde istedik. En güzel o olacaktı ama maalesef dağ evleri hepsi bu full dolu.
Olmadı. Hem dolu bir de boş olanlar da 3 günlük kiralaman lazım.
Hı.
En az. 3 gün. Biz 3 gün ne yapalım orada? 3 gün evlilik teklifi mi verdik?
Cana diyorum ki kiralayak da biz gidip kalalım kendimizi 3 gün.
Aslında denk etseydik iyi olur da şimdi çok geç.
Ya o da çok sıkıntı ama.
Biz ne zaman? Birinci ayda baktıydık.
He.
Ya da ben Ümre'ye gitmeden önce mi?
Ümre'ye gitmeden önce bakmıştık diye.
Orada bile ikinci ayın sonlarına şey yoktu. Daha evi.
Dolu dolu, hepsi dolu.
Aşırı tutuluyor ya.
Ya 3 gün ya da bir hafta full book ne diyeceğim.
Aynen.
Ama eskiden öyle değildi. Biz bir canla gittiydik, 2 günlüğüne de yapmıştık yani. Şimdi onu bile değiştirmişler. Neyse dedik artık bir yerde yapmak zorunda yani.
Aynen. Evet. Bir de ben cidden Salzburg'a bayağı güzel yerleri sordum. Hepsi yok diyor.
Hep dolu, bazı yerlerde vermiyor.
Dedi müşterileri rahatsız edemeyiz. Müşteriler var falan falan.
Bazıları da vermiyor değil mi?
He aynen. İşte böyle valla. Çoğu beklediğimde zor çıktı.
Öyle işte. Kadir'im gönlünü bir güzele kaptırmış.
Valla bana kalsa şurada çek ver yüzüğü, ver çiçeği.
He, bence de en güzeli.
Fertig.
Değil mi kızlar? En güzeli hemen durduk yerde direkt de benimle evlen.
Valla sadelik hep en güzel hep diyor.
Bilmiyorum ki kim bu icadı koymuş evlenme teklifini.
Hele düğünü.
<laughs> Hele düğünü, hele sözü.
E ama yapacak bir şey yok.
Normal git isteyeceksin değil mi Kadir?
He vallahi ya.
Kadir'e göre öyle, hiç düğün dernek istemiyor. Biz dört gözle düğün bekliyoruz.
Vallahi herkes düğün bekliyor, ben beklemiyorum düğünü.
Kadir de düğün niye gereksiz diyor düğün. Bütün kızların bizim bile hayalimiz yani düğün olacak.
He bir de sen bana hep yıllardır diyorsun ya senin düğününü böyle yapacağım da şöyle yapacağım da.
Neyse. Bakalım bir işte nasip kısmet artık o karar da sizin, o kadar da karışamıyoruz.
He vallahi.
Karar sizin kendiniz.
Bugün bir de şey çiçekçiye de gideceğiz.
Evet, evlilik teklifi için çiçek bakacağız.
Buket yaptım.
Ya onu halledeyim çünkü ben Viyana'ya çıkmadan Cuma günü çıkacağım ya Viyana'ya.
Ya. Sen kızlar seninle geliyorsun işten sonra.
Cuma günü.
He.
Tamam.
Sen öğleden sonra çıkmayacaksın mı?
İşte berbere falan uğrayacağım.
Tamam işte geç saatte çıkarsınız. Ben çiçekçiyle konuşuruz. Sen en son çiçeği alır gelirsiniz.
Çiçekçi zaten 8'e kadar açık.
Tamam işte oradan çiçeği alıp gelirsiniz.
O egal. He.
Zaten sabah da öğlen ne doğru da evlenme. Akşam mı yapacaksın sabah?
İşte cumartesi akşam planladık.
Ha, karanlık ışıklı olsun.
Yani öyle bir şey. Ya çünkü cuma zaten olmuyor. Cumartesi de zaten
Yani çiçekler bir şey olmaz. Suya koyarız.
yani çiçeklere bir şey olmaz. Adama derim uzun yol gidecek. Onlar çiçeğin ucuna bir şey falan bağlıyor ya.
O şey sarıyor. He. Islak şey yapıyorlar. Bir de bagajda serin ya.
He.
Serin yerde kaldığı sürece bir şey olmaz güllere.
Aynen. Annem de çiçekçi ya, 99'da çiçekçiydi.
Tabii çiçekçiydim. Aslında tek tek gülleri alsam ben yaparım sana. İşte aynı fiyata geliyor.
İşte aslında gideceksin bir yerden bulacağım böyle toptancıdan.
Şeye gideceksin, Kadir toptancıya gideceksin. Orada alacaksın 150-200 tane gül.
He.
Anan sana onu bir buket yapacak. Tamam gülcüler gidiyor oradan 2 lira 1 lira alıyor. Bize tanesini 6 euroya satıyor.
İşte hayat.
Ya.
Oradan da ama herkes alamıyor. Orada tek çiçekçisi olan alabiliyor. O toptancılardan.
İş yeri olanlar. Aynen.
Yoksa herkes oradan giderdi, çiçekçilere ekmek kalmaz.
Kadir ben de firmayım. Bana olmaz ki.
Ama sen çiçekçi olarak geçmiyorsun ya.
Geçmiyor.
Ya da şeyde de çok güzel Türkiye'de. Nereden siparişi? Ben sana nerede sipariş ettiydim ameliyat He he he.
O çiçek sepetinden acayip güzel çiçekleri geldi.
Koca buket geldiydi.
Aynen çok da güzeller.
Hiç buraya geldi solmadı da ha.
Yo vallahi acayip güzeldi çiçekler.
He onlar bayağı iyiydi.
İşte iyi olan iyi çıkıyor.
Eyvallah.
Neyse bir bakalım.
O zaman yüzükçüden mi gözüküyorsun orada?
He, yüzükçüde yüzük bakarken beraber bakarız Kadir ne seçmiş.
He.
Görürüz yani yüzüğü. Gelin tabii görmüyor ama biz görüyoruz.
Aynen.
Siz de göreceksiniz.
O başımın etini yiyor zaten.
<laughs> Yazık her gün kendini hazırlıyor teklif için. Dün sevgililer günüydü.
Bir de teklif gelmedi.
Bunlar yemeğe gitti. Kadir çiçek. Yazık yine büyük bir hayal kırıklığı. Yasemin'ciğim öpüyorum seni buradan. Yo, şeyinizin altına yazacaktım ki bugün yine bir hayal kırıklığı yaşadınız çok şükür <laughs> yazacaktım.
Bir de tam yemek yemeye gittiğimiz yer var ya.
He.
Kalp dekoru falan kurmuşlar.
Ama yazık kesin kendine sandı.
Valla. Dedim kim evleniyor burada?
Yazık. Aha.
Kesin kendine sandı.
Vallahi kendine sandı. Sana ne laf saymış.
Bir de yere falan gül mül dökmüşler.
Aa, Valentinstag diye ondan.
He. Ya dedim.
<laughs>
<laughs> Yazık.
Yani ayarlasan öyle yapamazdı. Keşke orada teklif edeydin yüzüğün varken.
Eyvallah. Aman. Yüzüğü yok ki işte.
İşte yüzük olsaydı ne olacaktı? Şey, çiçekten bir yüzük yapardı.
He. Yasemin'e bence nerede teklif edersem edeyim. O teklif edeyim de yeter ona.
O fark etmiyor. O bekliyor yani. Bir an önce yapsın da rahatlasa yazık rüyalarına giriyor.
<laughs>
<laughs> Rümeysa da öyleydi. Akif teklif edene kadar bizim evde etimizin başımızın etini yedi.
Ne zaman teklif edecek, ne zaman teklif edecek.
Ne zaman edecek? Ben hep hazırlıklı olmam lazım. Ben hep güzel giyinmem lazım. <laughs> Hadi hay aniden bir yerde teklif etti. İşte.
Çünkü bizim isteme günümüz belirli ya. O ara içindeyiz şu anda.
Aynen. Aynen. O arada hani isteme olmadan
Yani oraya kadar mecbur gelecek, onu biliyor.
teklif olacak.
Ama en azından dersin bir yere gidiyoruz şık falan giyin, yani o kafayla giyinecek %100.
Bakalım işte. He he. %10'u Allah'ın emri. Sen şimdi arasam Yasemin bize gel desem yine şık giyinip gelecek ve teklif edersin diye.
He vallahi ne olur ne olmaz diye.
<laughs>
İyi o zaman Sarraf'ta gözüküyoruz değil mi?
Neyse. Her tarafta görüşürüz, hadi bakalım. Arabamızı park ettik ve yüzük almaya gidiyoruz. Şurada bir sarraf var, orada bir sarraf var.
Ben orayı hiç görmedim ha.
Sen oraya hiç girdin mi?
Hiç görmedim.
Ha, ben tanıyorum onları aslında.
Türkiye'nin mi?
He, Türkler valla.
Allah Allah.
Orada şeye bak.
Ben diyorum güzel yüzükler var da.
Ha?
Ben diyorum güzel yüzükler var da.
He, yüzükleri güzel. Geçen bir Can'la öyle göz atmıştık.
Bak burada şey var, istikbal var biliyor musun?
He, istikbal var. <laughs> Kirli. <laughs> Bir girdim her tarafı toz toprak kalmış.
Vallahi.
<laughs> Aman vallahi bana bir de mobilya demeyin Kadir ya.
Tamam boş.
Almıyorum mobilya mobilya.
Ama boş ver mobilyasını ne yapacaksın?
Boş ver mobilya. Eski mobilyalarımı kullanıyordum kendine güzel.
Bak keyfine hiç bulaşma böyle mobilya.
Marka aldım da ne oldu sanki? İşte yine öyle diyoruz. Aha yine diyorum ki aha bu nasıl güzel. Aha şu tabaklar nasıl güzel.
İşte o kendini durdurman lazım.
<laughs> Durdurman lazım da durdurmuyoruz.
Leziz.
Durduramıyoruz Kadir.
Leziz.
Daha sen de geleceğim bir sürü mobilya bakacağım. Sana şeyden bakacağım ama.
Değil mi?
O Rümeysa'nın koltuk aldığı yerden.
Nerede?
Oranın mobilyaları çok güzel Kadir.
Aa, evet.
Oraya gidelim. Oradan bakalım sizi. Daha Rabbim o günlere kadar nasip ederse. Rafa geldik şöyle. İlk tabii ki de pırlantalardan başladık. Biraz boy bu ne safir mi demiştik?
Ortadaki topaz, beyaz topaz, kenarları pırlanta.
He. Kenarları pırlanta. Wow. Kadir gel de kadar ver şimdi.
Bayağı güzel duruyorlar.
Ay, hepsi de çok güzel.
Ben de hiç anlamıyorum ki <laughs> yüzükten sorun o.
İşte.
Anlatacağız.
Dur anlatacak bu başlangıç.
Bu başlangıç. Bu başlangıç. Bundan sonra anlayacaksın.
Aa, bak. Ya da yuvarlak var.
Bu teklif yüzüğü silva mı oluyor, gold mu?
Bak.
Bu beyaz altın.
Bunlar beyaz altın.
Ha, beyaz altın.
Bunlar hep altın.
Zirve yok burada.
He, bunlar altın.
Aso, beyaz altın bu.
Aynen.
Beyaz altın. Yani pırlantada daha çok beyaz altın kullanıldığı
İçindeki de gerçek taş.
Ja.
için parlaklığını ön plana çıkarması için.
Evet.
Aso, okey.
Şimdilik mesela böyle bir tane sade alabilirsin.
Aynen.
Sadenin yanına sonra ileriden takviye olarak da şöyle bir şey alabilirsin mesela yanına böyle yaparsın.
Bir sürü şey var. Canı da getirmek lazım da işte.
Ha.
Tablo
Sıra bana gelmiyor.
Aso ya.
Şimdi önce teklif böyle yaparsın, sonra böyle yanına aldın mı daha hoş duruyor.
Ya. Aynen öyle. Daha güzel duruyor evet.
Ha evet, sonra
Gördün mü anne bak yanına
Şöyle
aynen tekçi.
böyle.
yanına böyle ilaveten ileride alabilirsin.
Aha, onu da işte söz yüzüğü gibi işte öyle bir şeyler alıyorlar.
Aynen. Hı-hı. Çiftle beraber takabiliyorsun yani böyle.
Birleştiriyorlar. Aynen. Nasıl güzel durdu değil mi?
Ne böyle de güzel duruyor değil mi?
Hı.
He, çok güzel durdu.
Değil mi diyor?
Şunlar en güzelleri ve en pahalıları tabii ki de. 18 karat diamant diyor.
Şu 10.000 olması lazım.
Vallahi ya.
Değil mi abi?
10.000 euro.
Hı, aynen.
10.000 değil mi o?
Ama ne kadar güzel duruyorlar. Şunlara baksanıza ya. Niye kocam zengin değil ki acaba?
<laughs> Yani
<laughs> Can sana duyuru. Bir yüzük 10.000 euro kredi çek al bana.
buradan kredi çekmeye.
Keşke mutfak almayaydım, yüzük alaydım. <laughs> Ha, bunlar da erkekler için.
Onlar erkekler için gümüş bu tarafı.
He, gümüş. Aynen.
Bu tarafı yine bayanlar ve erkekler.
Sen çıkabiliyorsun değil mi kamerada? Tabii sıkıntı değil.
Tabii tabii, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Akif'im, abi diyeyim mi?
<laughs> Eski hacı arkadaşım.
Kardeşim diyeyim. <laughs> Eski arkadaşım. <laughs>
Yok, girin arkadaşlar.
Yok estağfurullah. Eski arkadaşın, dostluğun eskisi olmaz değil mi?
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Arkadaşlık arkadaşlıktır.
Allah başka.
Öyle işte bakalım karar vermemiz lazım Kadir. Sen
Buydu değil mi abi şey dediğiniz?
Hı?
şey he.
En çok beğendiğim buydu.
Aynen. Buydu bir de o vitrindekilerle zaten neredeyse aynılar değil mi?
Hemen hemen aynı. Hı?
Şuna karar verdik kızlar.
Buyur, buyur sor. Tam altın şu anda 158 çarpı 4, 632.
Pırlantaya karar verdim kızlar.
Rica ederim. Abi ışıklı kutun var mı elinde?
Hı. Evet, ışıklı kutu olmazsa olmaz.
Tamam.
Değil mi?
Tek
Şunu seçtik.
Ben şimdi kırmızı ve siyah var.
Kadir, ışıklı kutu olmazsa evlenme teklif etmiyorum değil mi?
Tamam. Tamam, kırmızı ve siyah varmış öbür tarafta ışık.
He vallahi.
Aa,
Ha tamam.
Geçerken alırsın hemen.
siyah alalım.
Ya.
Şimdi çiçekçiye gidiyoruz. Önce kutumuzu alacağız öbür sarraf yerinden.
Aynen.
Lambalı kutu olmazsa teklif etmiyoruz dedik. Şimdi gideceğiz, ışıklı kutumuzu alacağız. Orada karşısında da yeni çiçekçi açılmış. Dedi oranın gülleri çok güzel. Gidip oradan 101 tane gül soracağız.
He aynen. 101 maşallah.
<laughs> Kadir iflas bayrağı dik artık. Yavaş yavaş.
Neyse bir gidelim işte bir konuşalım.
Yo yo 101 mecbur Kadir. Bak ben bu yaşlı halimle bile o kadar çiçek isterim yani.
Kamerada ha yüzümüzü gösterdik değil mi aldığımızı?
He he.
Pırlanta.
Gösterdik pırlanta yüzümüzü seçtik.
Bu sertifikat falan varmış hiç bilmiyorum.
Çok güzel yüzü maşallah.
Garibanın oğlu gözü kör olsun.
<laughs> Olur mu Kadir, pırlanta aldın.
Yani.
Ya pırlanta önemli bir yüzük kızlar maşallah.
Artık her şeyi söylerim sana pırlanta aldım ya.
Aynen aynen artık gözüne her yüzüne. <laughs> Ben sana pırlanta yüzük almıştım da.
Her şeyi artık pırlanta aldım ya daha ne istiyorsun? Vallahi.
Daha ne istiyorsun da?
Gel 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 gel.
Ha, teşekkür ederiz.
Vallahi artık şimdi Rümeysa'yı falan da bir rencide edeyim de görsün.
<laughs> Vallahi erkekler öyle.
Benim senin pırlantan nerede?
<laughs> Aynen enişte ona pırlanta almıştı ki herhal.
Ha aldı mıydı? Yo almadıydı.
Leva. O ne ya onun yüzüğü?
Yo yo pırlanta değil. İlk evlilik teklifi değil.
Ha doğru.
Galiba benim bildiğim.
İlk evlilik yüzüğü başka, yine pahalı bir yüzük.
Ha sonradan almış olabilir.
He, sonradan aldı işte.
Ama ilki galiba değil. O zaman anladım, benim anlamadım.
Yok ilki değil.
Ben işi hep kendime ekmek koyuyorum ya.
Ne? He.
Ekmeğim hep sulanıyor işte niye?
İşte kapağını kapatıyorsun ya şeye.
Yo jiletine sarıyorum.
Niye sulanı içine domates falan mı doğruyorsun ya da turşu?
Yo. Jalapenos koyuyordum. Onu bıraktım.
He.
Maruldan da sulanıyor galiba.
Islak mı koyuyorsun?
Diyorum marul öyle alayım dolapta.
Niye nemleniyor ki?
Çok içim bulandırıyor ya.
Allah Allah işte sos mos koyuyorsan Kadir onlar da ıslatıyor oğlum. Kendine o küçük soslardan al kutuya koy orada indir. Orada sür.
Sefer şey yapıyor.
Bir de tost ekmeğine yapıyorsun, o yumuşuyor hep.
Kendime artık tost makinesi götüreceğim.
Diyorum onlar yumuşuyor.
Vallahi bak gececiyken tost makinesinde tost yaparım.
He. Aynen.
Bu ışık yaptık.
Tamam bakayım.
Bak kutu şöyle.
Şurada dur da. Ha şöyle lamba yanıyor işte.
Ha böyle. Tek şey bu.
Yüzük daha parlıyor içinde. <laughs> Bulamasaydık da Kadir led ışık yaptırırdık içine.
Yok bulamasaydık var, satılıyor her yerde zaten.
<laughs> He. Var.
Amazon'da falan.
Aynen. Şurada karşıda çiçekçi açılmış. Oraya hemen bakalım.
Oraya bakalım.
Ondan sonra gidelim.
Sonra işimiz bitiyor.
Ya da eğer buradan bakarsan Bahnhof'taki çiçekçiye gitmemiz lazım.
Ha aynen. Doğru.
Yani çiçek çiçek dolaşacağız bugün Kadir, mecbur. Ya büyük işte gösterişli.
Bak şöyle.
<laughs> Bunlar da şey kutusu. Ay gülleri çok güzelmiş buranın. Şu proseleri de ganz fest. Bakın be. Gülcüyüm ya Kadir, anlıyorum biraz biliyor musun?
Evet,
Allah'tan biraz anlıyorum. Bak şunlar normal gül. Kadir sana güllerin özelliklerini söyleyeyim. Şu normal bir gül.
evet. Diğer neymiş?
Diğer güller uzun Stange, mit langen Stangen.
Ne? Ha şu o zaman.
Gene bunlar çok iri güller.
Doğru, cidden iri.
Ekskluzif. Bak bunlar hem sapları kalın olur, hem de şeyleri de büyük olur ve kalıcılığı da yüksek.
Bunu olay var ki. Bunu ben bile taşıyamam buket yapınca. Aa onlar ne güzel. Tek
Onlar ne? Ha tek şey sevgiler günü bitti ki.
Evet, tek. Evet,
Ay Can bana çiçek almış, gördün mü?
evet gördüm, baktım evet çiçekten girmiş.
Diyor hiç aklına yokmuş, millet çiçek almış, demiş ki Allah Allah bunlar niye herkes çiçek alıyor?
Basayalım mı bunlar kaç? 1, 2, 3, 4.
Burada 50 tane var yok. Vardır 50 tane.
Yani he var.
Var.
İşte bir
Yani 101 gül alınıyor.
101
Evlilik teklifine Kadir şoklara girdi.
Vallahi şok.
Hiç girme, mecbur giriyor. Alınıyor Kadir. Yapacak bir şey yok oğlum.
Şunlara sorarsa.
Bu yola ya girdin ya girdin.
Doğru.
Oğlan nasıl iş yapıyor ha? Çiçekleri buradan aldık ve çiçekler
Ah, brauchst du Kuvert für sie oder irgendetwas?
101 tane anlaştık. Ha, bir şey lazım mı?
Asa ha versin, bir tane bize vereceğiz.
Oder so etwas, schau.
Aa ya danke.
Ja.
Bu güzel. Bir şey veririz illa, değil mi?
Bunu bize hediye edin. <laughs> Aynen.
Ich bitte mit Herz.
Çiçekleri çok güzel.
Ya, schön.
Ist Geschenk von mir.
Eğer çok aldığınız zaman indirim de yapıyor. Kızlar bize de indirim yaptı. Gülleri gerçekten aşırı güzel.
Und für die, du schenkst von uns für deine Mama Rose.
Valla çok güzel gülleri var. Aa, aa bize de gül hediye etti.
Ah.
Ay nasıl nazik. Bir de
Der Mutter.
Okay.
Bosnalılarmış kızlar komşular.
Du schenkst.
Ya, anne Una Flora'nın ismi neymiş biliyor musun?
Güzel. Neymiş?
Bosnia'da çok güzel bir gölmüş, Fluz.
Ha, gölün ismi.
Yani dünyanın hiçbir yerinde öyle bir güzel temiz bir göl yokmuş.
Ja.
Valla ist es in Bosnien diese Una Flora?
Ja.
Ich war in Bosnien, weißt du?
Ja. Ist in Bosnien und das ist die schönste, sauberste, einzige, eine einzige.
Aa, eine einzige,
Bak.
Ja.
en güzel gölmüş. Oraya mutlaka gitmek lazım.
Ist
Evet.
Sen her yere gitmek ister misin?
Ve ben gittiydim bir Bosna ama Mirella bizi oraya götürmediydi göle.
Ben de geldiydim ya. Ben de geldiydim.
Warte, Cennet, Cennet.
Cennet ya.
Cennet.
Hadi bakalım.
Und Mama, dann kennt sie ja für dies
<laughs> Aa.
Aa bana da beyazını yapıyormuş.
Ja,
Ben de sizi çekeyim biraz.
Ya ne kadar tatlı bir çiçekçi.
Değil mi?
Ya.
İyi ki gelmişiz buraya.
İyi ki gelmişiz kızlar bakın.
Bu da benim gülümmüş.
Aa, bu da seni aynen bu da benden Kadir'ime kızlar.
Ha, çok teşekkür ederim.
Al oluşuma.
Bak duygulandım. Meine erste Rose.
<laughs> Ayakta Rosa gene niemand kauft für Männer Rosen.
İlk çiçeğim. <laughs> Hayatımda aldım.
Ja, erste Mal im Leben.
İlk çiçeğim bu.
Aynen. Şimdi gösterelim kutuyla yüzüğümüzü.
Evet. Bakın arkadaşlar, siz şimdi Yasemin olarak düşünün kendinizi. Beni yakışıklı halimle görün.
<laughs>
Önce çıkacağım böyle, tamam mı?
Diz çökeceğim. Vay, nasıl parlıyor ya.
Değil mi?
İşte pırlantanın farkı bu.
Bugün ama çok şey hallettik Narık.
Baya baya bir şeyler hallettik. Çiçeğim neredeyse her şey hazır Kadir.
Maşallah. Bak ışık da bir de daha çok parlatıyor biliyor musun?
Işık üstüne geliyor işte. Işığın altında önemli olan parlaması.
Eyvallah. 3 saattir buradayız.
Ama akşam daha parlar. Bak bak nasıl pırıltılar yayılıyor etrafa.
Vay aman.
Akşam daha parlar Kadir.
Eyvallah.
Çok güzel. Güle güle taksın inşallah.
Değil mi? Ne güzel.
Rabbim daha iyilerine nasip etsin.
Bak bununki ama daha güzel burası. Daha çok sevdim.
He. Bir sürü çeşit var. İnsan karar veremiyor ki kızlar.
Ya.
Bin bir çeşit var. Hele o 10 bin euroluk yüzük ya gözüm onda kaldıydı.
Vallahi öyle. Ama dur şunları ver de şunları sakın şey yapma.
He, onun sertifikatı falan garantisi aynen.
Diyor ömürlük sakla diyor. Bir şey olursa şuraya indirek.
Yani evde mevde diyelim hırsız çalındı bir şey oldu.
He ya da zarar falan görürse.
Ya da taşına bir şey oldu. Her şeye garantisi var.
Öyle iyiymiş ama garanti maranti.
Tabii sertifikatı olmasa o zaman gerçek pırlanta değil zaten.
Arkadaşlar biz şimdi Simiş'te geldik. Çiçeğimiz ahan da bu. Aslında biz bunu siyah istemiştik de.
Evet siyah.
Bunu yaptım böyle de çok güzel duruyor.
Evet böyle güzel. Bir de şlayfe de şey yapacağız.
İçine böyle şey beyaz şey yapmış. Şuna baksana siz biz bunu nasıl götüreceğiz arabayla ya? Vallahi ama çok güzel duruyor da. Şöyle yüksekten de göstereyim.
Ich habe gerade noch eine Stück Schleier. Ich weiß nicht, ob Sie magen oder nicht magen.
Nice.
Dieser Weiß.
Evet, schaut sehr lieb aus.
Schaut gut aus.
Mhm.
Sehr lieb. Genau in der Mitte, weißt du.
Ja.
Adam işte böyle bize bir kova veriyor.
Aber senin telefon değil mi? Ist das dein?
Yo, nein, ist nicht mein Handy.
Ach so, sorry.
Adam telefonu almış oradan.
Das von meiner Sohn.
Sie dachte, es ist meine Handy. Bundan götüreceğiz işte Viyana'ya böyle bir şekilde.
Oha böyle araba.
Şu an tam 3 saat oldu Salzburg'dayız ve dua ediyorduk, şükür ediyorduk ki otobana çıktık. Otoban da aynı şekilde şey var.
İstanbul'dan beter otoban.
Kilit kilit vallahi billahi ya. Hiç, hem merkezin içi, Salzburg'un içi hem de otoban gitmiyor arkadaş.
Üç şeritler full.
Yani her yer vur vallahi. Millet şu sağdan gidiyor da günün sonunda aynı yere duruyoruz. İşte onu anlayamıyorlar. Neyse, Viyana'ya gidelim. Orada görüşürüz.
Çekil.
Şimdi ufak bir mola veriyoruz. Bir ihtiyaç molası diyelim. Güllerimizi de böyle biraz dışarıya çıkardık ki yazı Sara'nın kucağında var ya. Sara'cığım çok perişan oldu da. Neyse abisi kurban olsun sana. İşte biraz gülleri dışarı çıkardık, biraz soğuk hava yesin. Arabanın içinde biraz hava sıcak oluyor ya. Böyle bir <laughs> gülleri hava aldırıyoruz. Evcil hayvanımız gibi.
Vallahi böyle bir çek aldım ya, her gün video çekesim var. İlk bak anne dokunuşu gelir gelmez şu beyazlığı aldı.
Allah'ım ya. Ha. Bu bir faildir.
İşte o eski çiçekçi dokunuşu mu acaba?
Yani bu olmaz. Bakın yarın bunu düzelteceğim. Çünkü bu da dağılmış.
Oh.
İşte ben gideyim bunlara biraz eğitim vereyim ya.
Ya
Bir
saat bu arada 11.30'a geldi.
12'ye geliyor.
O 12'ye geliyor.
Ay biz bu çiçekleri nasıl saklayacağız ya?
Vallahi ancak kalktık.
Delik delik şey olduk Yasemin'le.
Vallahi geldik kilere sakladık.
Bir de şüpheleniyor mu? Biz nereye girsek geliyor mu peşimize?
Oo. Vallahi şey bence şey biliyor musun?
Ay siz iyi ki gittiniz de şey yediniz de biz annesiyle gizli gizli rahat rahat konuştuk.
Aynen öyle bir şeyler yemeye çıktık dışarıya.
İyi ki götürdün.
Eyvallah.
Yazık ama işte heves ediyorlar, heyecanlanıyorlar. İlla şüpheleniyor biliyor musun? Ama nasıl büyük.
Hani bir de şimdi yani kimin şey almış, sevgisi mi diyeyim, kocası mı diyeyim artık.
Ya şey ama biz şimdi gideceğiz bunlara sprey sıkacağız daha canlı dursun diye. Yarın da bunları çok güzel bağlayacağım daha sıkı altından dağılmasın diye Kadir.
Anne burada senin el emeğin, burada lazım bak.
Ya yoksa açılır biliyor musun?
Senin Rümeysa da çok beğendi.
Siz daha bunlar ne hale girecek?
Aslında biz normalde bizim planladığımız şey bu siyah olacaktı.
Bu değildi. Ben bunu siyah bulursam yarın bunu siyahını da alayım ya.
Hani riske girmesek mi?
Ben rahatsız etti. He?
Riske girmesek mi canım?
Yo yo ben yaparım. Sana bana güven Kadir.
Anne bu çiçek de büyükmüş ha.
Ya. Bir benim tipime ya.
Baya gösterişli bir çiçek.
Bu arada şeyden geliyoruz kızlar. Yasemingil'i bıraktık abisinin evine annesiyle.
Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhabalar olsun. Şu an evlilik teklifinden 3 gün geçti. Ve gördüğünüz gibi normal hayatımız devam ediyor artık. Yine normal hayata geçtik. İşe gidiyorum. İşe gitmeden önce de dedim ki bu hafta size <clears throat> aradan çok geçmeden alışveriş vlogunu da yükleyeyim dedim. Evlilik teklifine annemle alışverişe çıktıydık. Zaten şimdiye kadar izlemişsinizdir. Bu arada hepinize cidden çok kalpten ve çok içten teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar geldi ki, o kadar beğenmişsiniz ki evlilik teklifi. Vallahi beni çok mutlu etti. Aynı şekilde Yasemin de bayağı mutlu oldu güzel yorumlar. Ona da bayağı bir sürü güzelce yazanlar olmuş. Vallahi hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok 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 kalp. Umarım beğenmişsinizdir evlilik teklifini. Vallahi benim çok içime sindi. Orada olanlar mesela Rümeysa ablamın, Yasemin abisi, arkadaş falan, kardeşlerimin, annemin hepsinin çok hoşuna gitti evlilik teklifi. Allah'ıma şükürler olsun. Hepsi de istediğimiz gibi gitti. Bu arada burada anneme ve ablama da çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldular eşyalardan dolayı planlamada. Onlara da buradan öpücük yolluyorum. Biraz uzun bir süreçti. Bir şeyi saklamak, etmek falan.
Ama değdi. Değdi. Vallahi diyebilirim ki değdi. Çok da güzel oldu. Zaten ben hep şey diyordum, böyle evlilik teklifi olursa böyle aile içi olsun, ufak olsun. Diğeri pek mesela dışarıda böyle açık bir alanda pek içime sinmemişti. Böyle bir restoran baktım. Salzburg'da zaten bir sürü yere yazdıydım. Bulamadım hiçbir yer. Dedim Viyana'ya gidiyoruz. Bari direkt Viyana'da olsun. Zaten söz için gittiydik. Bu arada evlilik teklifi videosunu izlemeyenler varsa bu videonun bir altında olması lazım. Çünkü başka video yüklemedim. Oradan izleyebilirsiniz. Valla çok süper ve komik ve eğlenceli bir video oldu benim için de. Neyse arkadaşlar, ben lafı fazla uzatmayayım. İşe gitmem lazım. Geç kalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize şimdi çok kalpten teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.